Arkadaşlar merhaba. Bugün Eslant'ta Raven Harpy yapacağız. Üstümüzde 1000 tane mana potu var. 50 tane can potu var. Bunları yazdım. 50k coin'imiz var. Şimdi bunda SV alacağız, gideceğiz. O yüzden bunu dahil etmiyorum. 0 coin hesaplayacağım. Sıfırla başlıyoruz. TS alalım üzerimize. Süreyi TS ile tutacağım. Slot'a geçelim o zaman. 90.446 yaratık kesmişiz Eşiv'den. Ona baktık. Onu da yazayım. 90.446 dedik.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. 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 I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you.
İlk MD'mizi aldık arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? İlk TS'mizin 13 dakikası kalmış. 47 dakika olmuş. İlk MD'mizi aldık. Umarım yakında bir daha gelir. Bir MD daha geldi arkadaşlar. İlk TS'miz bitmek üzere. Tam birinci saatte ikinci MD'mizi aldık. Bu şekilde devam eder umarım.
Arkadaşlar ilk TS'miz bitmişti. İkinci TS'mizdeyiz. 1 saat 24 dakika olmuş. 3. MD'miz geldi. Devam edelim. Arkadaşlar son 8 dakikamız kalmış. 1 MD daha geldi. 4 MD oldu. Bakalım son 8 dakikayı da yapalım. Gelecek mi başka bir şey? İyi seyirler. Arkadaşlar silahımızın repair'i geldi. TS'mizin 3 dakikası kalmış. 2 saatimizin dolmasına bırakalım. 3 dakikada da bir şey gelmez zaten. Repair'imizi yapalım. Bakalım neler var. 4 tane MD'miz var. Bir tane de çöpümüz var. Çöpü de satalım. Sonra hesap kısmına geçelim. Arkadaşlar şimdi gelir gider hesabında ilk başta 1000 tane manapotumuz vardı. 887 tane kalmış. Yani 113 manapot harcamışız. 113 DC Premium manapotun gideri 621K. Bunları yazıyorum ben bir yandan elimdeki kağıda. 621K o. 50 can potu demişiz. 50 can potumuz hala duruyor. Hiç can potu harcamadık. Ona bir şey yazmıyorum. 2 tane TS harcadık. 2 tane TS 200K. 3 tane de Durat harcadım. İkisini şuradan harcadım. Bir tane görevden gelen vardı. 3 tane Durat harcadım. 3 Durat'ı da 300K diyorum. Tanesi 100K'dan hesaplıyorum. Toplamda 1M 121K giderimiz var. Gelirlerimiz 1M 150K nakit para gelmiş. 229 tane mana potu gelmiş. Bunları 7K'dan hesaplıyorum. 7K'dan hesaplayınca bunlar 1M 603K ediyor. 4 tane MD gelmiş. Bunların 1.700'den 1.750'den falan selleri oluyor. 1.650'den çok rahat satılabilir. Yani 1.650'den satsanız çok güzel gider. 1.600'den çok rahat gider. Ama ben yine 1.5'tan hesaplayacağım bunları. Daha düşükten hesaplıyorum. 1.5'tan hesaplayınca 4 MD 6M ediyor. Toplamda bütün gelirlerimizin toplamı 8M 753K oluyor. Giderlerimizin toplamı da 1M 121K idi. Net karımız 7M 632K. 2 saatte 7M 600K kasmış olduk. Nadir de olsa bu satabiliyor Raven Harpy. Bize atmadı. Best atıyor diye biliyorum. High class sistemler atabiliyor. Bize şansımızı atmadı. Şimdi gidip ben bu MD'leri upgrade edeceğim. Ama şeyde kar zarar hesabında dahil edilecek bir şey değil. Sizin şansınıza siz basarsanız belki 8 olur. Belki 7'ye yakarsınız hepsini. Ne olur bilmiyorum. Hepsini bir artı 3 yapalım önce hızlı bir şekilde.
10 tane middle class kağıt almıştım. Üzerimizdeki para bitti. Hepsini artı 3 yaptım. Bankadan biraz para alayım. Yeni kağıtlar alalım. Bu arada kestiğimiz mob sayısını göstermeyi unuttum. Göstereyim. 90.446'ymış en son. Kaç tane kesmişiz 2 saatte? 90.895 olmuş. Yani 400, 450, 449 tane kesmişiz. 2 saatte. Artı 4'e bakalım. Basalım. Uyandı mı? Yok, bu geçti. Güzel. Hadi sen de geç. 4'e hiç yakmamış olalım. Çok güzel. 5'e ilkini yaktık. İkinciyi de yaktık. Bir otur kalk yapalım. İkisi geçti. Artı 5 oldu. İkisi de 6 olursa güzel olur. İkisi de 6 oldu. 7'ye denesek mi? Deneyelim ya. 1 7'ye geçerse güzel olur. İlki 7'ye geçti. İlk 7'ye geçti. İkinciyi hiç atmıyorum. Tam fiyatını bilmiyorum ama 16-17 M ediyordur bu galiba. 16-17 ediyorsa bu da 6-7 o civarlardadır. Güzel oldu. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.